Karacakaya Mimarlık'la Piazza A V M'de bulunan Happymoons projemizin tanıtımını yapacağız bu videoda.
Evet.
Babamla beraber tabii ki. Buranın yapımı iki ay sürdü. İki buçuk ay sürdü.
İki, iki buçuk ay, yoğun bir iki buçuk ay. Çünkü çok büyük bir yer.
Zorlu bir süreçti.
Evet.
Herkese selam. Şu anda Piazza A V M'de Happymoons projesinin tam olarak ortasındayız. Buranın tanıtımını yapacağız şimdi babamla. Evet baba, ne yapıyoruz? <laughs>
<laughs> Evet, buraya yaklaşık e, yirmi yirmi beş gün oldu başlayalı. E, önce tabii soyma işlemlerimizi yaptık. Elektrik tesisatımızı, altyapı tesisatımızı döşedik. Zayıf akım kablolarımızı döşedik. E, işte yangın tesisatımızı, e, kamera tesisatımızı, bunları döşedik. E, mutfağımız var, gayet büyük bir mutfağımız var. Orayı komple değiştirdik. E, oranın altyapısını yaptık.
Orayla alakalı videoyu çektik zaten.
Kaba işimizin bitmiş olduğu safhadayız. Bu safhadan sonra artık e, montaj işlemlerimiz başlayacak. Barımız komple kaplanacak.
Evet.
Üzerinin e, mermer tezgahı gelecek. Bunun üst tarafına e, pirinç kaplama, işte bar rafları gelecek. Arka tarafa yine eskitme camlar olacak, aynalar olacak. Orada da bir pirinç rafımız olacak.
Evet.
Buradaki resimlerin olduğu şeyde komple çok özel üç boyutlu bir e, duvar kaplamamız olacak. Çok şık bir duvar kaplamamız olacak. Buradaki orta orta duvarlarımız e, komple mobilya kaplama bir orta duvar olacak. Yanlardaki kaplamalarımız, kolon kaplamalarımız ise e, siyah mermer kaplama olacak. Tavanlarımız yine siyah olacak. Avizelerimiz var, çok büyük, çok şık. E, avizelerimiz, aralarda apliklerimiz, e, tabii led aydınlatmalarımız, e, bunları söylemeye gerek yok. Hem içeride hem dışarıda olacak. Komple zeminimiz ahşap kaplama bir zemin olacak. E, burada işte çiçeklerimiz, e, komple bir tane bitki duvarımız olacak. Karşı tarafta çok büyük bir bitki duvarımız olacak.
Şurası.
Hemen e, barın hemen yanında şu bölüm olduğu gibi bir e, kaplama bitki duvarımız olacak.
Gösterelim.
E, arka taraf,
Şu şeylerin hepsi sökülecek işte. Bu e, duvar kağıtları sökülecek. Bu, bu tuğlaların e, bu tuğlaları komple şey e, üzerine kaplama olacak.
hepsi gidecek, hepsi. Hepsi gidecek. Evet. Kaplamalar. Evet. Karşı tarafta bir komple karşı duvarımızda yine aynalı bir duvarımız olacak. Masalarımız olacak. Aralarında çiçeklerimiz olacak. Ee, olacak. Olacak, olacak. Yani
Detaylı duvar kağıdı.
şunu kaldırın.
Baba.
Evet. Bak burada. Allah Allah. Hı?
Evet, Piazza A V M Happymoons projesindeyiz. Şimdi de size mutfak kısmını e, anlatacağız. Neler yapıyoruz, ne yapmıyoruz.
Evet.
Evet baba.
Mutfakta zaten şimdi göreceksiniz. Mutfağımızı olduğumuz gibi yıktık. Ee, ara bölmelerimizi yaptık. Ee, buralar tabii fayans kaplanacak, bordex kaplanacak.
Hı hı.
Buradaki e, bu iki tane büyük e, pano karşı tarafa gidecek.
Hı hı.
Burada bir tane mutfak giriş lavabosu olacak. Burası küçük bir yemekhane olacak, personel yemekhanesi. Burası buradan servis tabaklarının verildiği bir bulaşıkhane olacak. Böyle geliyoruz. Buralarda raflarımız, ısıtıcılarımız olacak, buzdolaplarımız olacak. Burası servis alanımız. Giren çıkan yemeklerimiz mutfaktan buradan olacak. Açık mutfağımız olacak. Bütün mutfak gözükecek. Orta alanda ada mutfağımız olacak. Pişirme gruplarımız.
Burada ha?
Evet. Olduğu gibi ada mutfağı olacak böyle. Üzerinde büyük bir havalandırma ünitesinin olduğu. Karşı duvarlarda, şuradaki duvarımızda, buradaki duvarımızda komple üst taraflarda raflar, altlarda da klasik buzdolapları, işte hazırlık yemekleri vesaireleri onlar olacak. Bu tarafta ayrı bir bölüm. Burada bir hazırlık mutfağımız var. Arka tarafta bir küçük bir kuru gıda depomuz var. Buranın arkasında da boydan boya yine küçük ama uzun bir e, yine bir depomuz var. İleride de bir ofisimiz var. Mutfağımız bu kadar.
Bu kadar ha?
Mutfağımız bu kadar.
Bir de şunu göstersene abi. Bütün her yeri de böyle babam. Şöyle.
<laughs> Evet.
İşi şansa bırakmıyor. Her yerde yazılı var.
Kablolarımızın nereden ne çıkacak, ee, neler çıkacak.
Bütün her yerde bu notlardan var şu an.
Evet. Burada da olduğu gibi.
Evet. Şimdi aynalar gelecek. O yüzden demir işlemleri yapılıyor. Devam ediyor. Ondan sonra burası barımız zaten. Barın üst demirlerine şunlara alçıpan dönülecek. Bunun izolasyonu yapılacak. Ondan sonra buraya seramikler gelecek. Buraya fayanslar gelecek. Onlar da alındı.
Barın duvarları döşeniyor.
Bu tarafta alçıpan işlemlerimiz tamam, buraya mobilyalar gelecek. Ee, tekrardan mermerlerimiz, alçıpanlarımız. Mermerlerin altına e, alçıpan değil, daha sağlam olsun diye tabii ki bordex konuluyor. Burada da evet, duvara bakalım. Bilen var mı? Takipçiler arasından. Bu İtalyan sıva, beton görünümlü. Bence muhteşem oldu. Bayağı iyi olmuş. Harika. Burası yeniden mermerler gelecek. Ee, bunların üst tarafları siyah boyanmaya devam ediyor. Bu arada komple şerit şeklinde dört buçuk metre burası ee, siyah boyanmış. Ve bütün şey boyunca, restoran boyunca.
Happymoons'un tuvaletler ve koridor bölümündeyiz. Neler yapılacak sen anlat.
Tamam, ben anlatayım.
Zemininde, duvarlarında, kapılarında.
Evet, öncelikle burası e, belirli bir seviye kadar yükselecek. Ondan sonra buraya üç boyutlu mermer yapılacak.
Evet.
Buradan koridorun sonuna kadar koridoru gösterebiliriz. Sonra duvarlara, tuvaletin e, içerisine e, ne şeklinde baba?
Petek desenli
Petek, petek desenli siyah parlak, e, her yerde seramik olacak.
seramik olacak.
Ondan sonra buranın özelliğinden bir tanesi de şu.
İçerilerde de
Kapılar normalde e, bir doksan iki metreye kadar giderler ama bu kapı iki altmışa kadar gidecek. Bu bir farklı bir tasarım oldu.
devasa bir kapı olacak. Evet.
Devasa kapı oldu. Buranın arka tarafı. Burası erkekler tuvaleti. Erkekler tuvaleti. Bu tarafta lavabomuz olacak.
Lavabomuz olacak.
Aynamız zaten burada. Tabii ki bunlar değişecek.
Değişecek. Tamamı değişecek.
Bunların hepsi değişecek.
Güzel gidiyorsun.
He?
Güzel gidiyorsun.
Abi siz bir mola verin gelin, ben yine yaparım.
Tamam.
Elinizi alırsın derseniz.
Güzel. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şimdi tuvaletler kısmına gelecek olan üç boyutlu mermerlerin e, nasıl duracak bunu tanıtacağım. Öncelikle yirmi santim, yirmi santim, yirmi santim olarak özel kesildi bunlar. E, şimdi bir deneme yapalım bakalım. Bir tane de bunu beyaz koyunca anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyorsa öncelikle en dışarıda şu kısma alçı çekiliyordu. E, alçı sıvası bitmiş. E, bir tarafı artık boyanmaya başlamış. Dış kısmının e, köşelerinin mermerleri, siyahları gelmeye başlamış. Evet. Barımızın üst kısmının geleceği taraf e, demiri oluştu. E, alçıpanları çekildi. Artık boyandı da. E, iç tarafı siyah şeylerle kaplandı.
Buranın da mermerleri artık gelmeye başladı. Burayı neredeyse e, bir buçuk ayda bitireceğiz. E, mutfak dahil altı yüz metrekare, yedi yüz metrekare bir alanın bir buçuk ay inanılmaz bir süre. Birazcık bilenler bilir. Çünkü bütün mutfak yıkıldı. Bir daha tesisat yapıldı. Sil baştan bir daha e, A V M'de çalışıyorsun. Bunlar e, zaman sıkıntıların var. E, üzerine yani gerçekten güzel olacak. Her şey yoluna gidiyor. E, mobilya e, siparişlerimiz, hazırlıklarımız tabii ki masa ayrı, sandalyeler ayrı, duvar kaplamaları ayrı. Bunlar e, iki ay önceden, üç ay önceden beri hazırlanıyorlar. Bugünü bekliyorlar aslında. E, şu anda takvimimizde e, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Koca bir alan, e, elektrik panosunun taşınması, tuvaletlerin zemininin tamamen kaldırılması, molozlanması, atılması, tekrar şapatılması, tesisatın onarılması, üzerine işte döşenmesi, mermerlerin döşenmesi, duvarları, bu koca alanın elektrik tesisatı, alarm tesisatı, yangın tesisatı, data kabloları, elektrik kabloları, yazıcı kabloları. <laughs> Yani gerçekten e, bir buçuk ay güzel bir süre bunların hepsini tamamlamak için. Hatta inşallah bakalım güzel bir şekilde teslim edelim de.
Yani ben de öyle biliyorum. Yani böyle.
on dört iki bin on dokuz Kahve Dünyası Baylar Restoran Şube Müdürü, iki bin on dokuz iki bin yirmi bir.
Şimdi burada buraya gelecek olan e, masaların her birinin kolondan kaç santim uzakta, ondan sonra ışığı nereye gelecek, bunların ölçülerini yapıyoruz. Mesela şuranın ölçüsünü yaptık. Mesela burası bar. E, bunları lazerle ölçtük. Şimdi onların geleceği yerleri belirliyoruz. Bunlar ortaya gelecek e, şeyler. Masanın soluna ve sağına, işte bunların sağına soluna masalar gelecek. E, bunlar zaten kolonlarımız ışıklandırılacak. Bunlar bambaşka bir şey olacak. Yani şu an şu an böyle olsa bile güzel gözüküyor da bambaşka bir şey olacak.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Ee, bu videonun aynısının e, daha ilkel halini diyeyim, ne diyeyim? Kaba işleri tam, kaba işlerin tam bitmiş halini e, yarısında demiştik.
Yok, daha kaba işleri.
İşte o andan sonra ilk çektiğimiz video. Bayağı bir yol kat ettik.
Hadi.
Tesisatımızı tekrardan o zaman döşemiştik ama hepsini bitirdik. Mobilyaların döşenme aşamasındayız.
Evet.
Bu saatten sonra bitiş çizgisi gözüktü. Yani artık son düzlükteyiz.
Evet.
Yapboz gibi geleni yapıştırıyoruz ve bu olayı bitiriyoruz.
Ya mesela geçen çektiğimiz videoda barımız vardı ama alt tesisat çekilmişti. Mobilyalarımız ve mermerlerimiz konuldu. Şimdi bunların etekleri gelecek, yine mermer etekleri.
Alt süpürgeli gelecek.
Alt süpürgelikler gelecek. Bunun içinin ledleri gelecek.
Ledleri gelecek. Aynalar yoktu.
Aynalarımız geldi.
Alt, alttaki e, şunların seramiklerimiz yoktu.
Seramiklerimiz yoktu.
Barın içindeki eşyalarımız nerede?
Şimdi arka ve ön taraftan e, bir bar rafımız gelecek.
Ha.
Hazır ama biraz tozun kalkmasını bekliyoruz.
Videoyu çektiğimizde üst tarafın alçıpan demirlerinin oluştuğunu söylemiştik. Şimdi o demirler oluştu.
Alçıpanların içinde.
Alçıpanlar içerisinde kaldı, boyandı. Oraya demirler saplanacak. Ve burada çok güzel bir barımız oluşacak. Ee, bu tarafa bakalım. Bu tarafta kocaman bir e, görsel vardı. Hatırlayacaksınız.
Evet.
E, şu an bu mobilya, mobilyanın çok içi.
Çevresi. Evet.
Yani içi bu, içi şu an ama bence bu hali muhteşem. Yani bence bu hali muhteşem gözüküyor. Bunların içine tek tek vizoteli eskitme ayna gelecek.
Evet.
Ee, dört tarafı kaplanacak. Bazıları içinde çerçeveler olacak, resimler olacak. Ee, ama şu anda duvarlarımız harika gözüküyor.
Evet.
Kolonlarımız kaplanıyor. Ee, buraya tekrardan bir mobilya. Aynı barda yapıldığı gibi buraya led döşenecek. Ee, mobilyalarımızın üstüne ne deniyordu onu unuttum ben ya.
E, lata döşenecek.
Heh, lata döşenecek buraya. Üst tarafta da led olacak.
Kolonların içinde.
Çok güzel bir kolonlarımız. Sonra burada şu bantlar ne diye sorarsınız. Burası tam ortaya, e, ortaya geliyor.
İki koltuğun arasında olan platformlar.
Lambalarımız gelecek buraya. Burada işte masa, sandalye, sandalye olacak. Buradan elektrik hatlarımız çıkacak. Burada abajurlarımız olacak. Onların hepsinin bugün lazerle şeyini yaptık. Konumlandırmasını yaptık. Daha bitki duvarına geçmedik.
Toz.
Çünkü orası en son gün olacak.
En son gün.
Çünkü burada hala tozlu işlemlerimiz devam ediyor. Onu temizlemesi çok sıkıntı. Şurası var. Burası çok güzel olacak. İçerisine tek tek ayna gelecek buralara.
Ayna.
Tekrardan burası led e, dönülecek. Burası da inanılmaz bir yer olacak.
Altın çıtalar gelecek yanlarına.
Ha. Ondan sonra burası böyle bir yer. Evet. Burası e, ön bahçemiz. Burası zeminden on beş santim yükselecek. Ve Demir konstrüksiyonları şimdiden hazır. Ee, bunlar birbirlerine kaynaklandı. Bu e, ayaklar tabii ki bunu yükseltecek biraz daha. Üzerine M D F gelecek, üzerine de e, P V C kaplama gelecek. Tam on beş santim e, yerden yükselecek. E, şu anda demir profillerinin birçoğunu yerleştirmiş bulunmaktayız. Araların kaynakları yapıldı. Ayakları şu anda yan oldu ama e, bunlar tabii ki ayakları üzerinde duracak.
Tabii tabii.
E, üzerine M D F gelecek. Üzerine de P V C gelecek.
Evet, ithal
Üzerine e, kolonlarımız kaplanacak. Kolonları nasıl kaplayacağız baba?
esnek Esnek kontrayla çevireceğiz. Daha sonra onların üzerine mobilya koyacağız. Ondan sonra masa sandalyeler, ışıklandırmalar, avizeler. Burada gördüklerimiz biraz yukarıya kalkacak.
Barın üst tarafının mobilyaları geldi. Şimdi size rengini göstereceğim. Ya muhteşem.
Led gelmiyor. Buralara cam gelmiyor.
Muhteşem. Buralara cam gelecek. Sonra bunlar tavanlara asılacak. Harika. Demirleri bitti. M D F'ler geldi. M D F'lerin de on sekiz milim. Şöyle göstereyim. Her biri buraya döşenecek. Şurası için ayrı kesilecek. Bunlar ee, esnek su kontrası. Mobilya gelmeden önce bunlar çok özel malzemeler. Ee, böyle yumuşak dönüldü ki kolonlara mobilyalar gelsin. Ee, burası da hızlı bir şekilde bitecek. Bahçe kolonlarımız da tüm hızıyla kaplanmaya devam ediyor. Bunlar, abi şunların güzelliğine bakar mısın? Şaka gibi ya. Bunlar bizim duvarlarımıza uygulayacağımız, yani şuraya uygulayacağımız ee, cansız çiçeklerimiz. Ama muhteşem gözüküyorlar. Baba çok iyi değiller mi ya?
Şuna bakar mısın? Yani gerçekten gerçekten gerçek gibi.
Allah Allah. Muhteşem. Bayağı iyi ya.
Tam altına doğru. Şu bir tane daha açık açık kaldı orası.
Günaydın. Tabelamız takıldı. Bence çok güzel oldu. Aa, resmen bitmiş. Abi afiyet olsun.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Sen gerçek bir elektrikçisin.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Batuhan'cığım artık şıklat bitsin şunu sen. Bıktım vallahi ya.
<laughs> Hayır, zamanı değil. <laughs>
Yukarıda soba var. Faruk'a da yık dedik, burada öldü diyor.
Evet Bülent Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Projenin başından sonuna içinde olup ama en son kendini gösteren tek kahraman.
İşte sen gerçek bir kahraman. Evet arkadaşlar, herkese selam. Bu videonun ya dördüncüsünü ya üçüncüsünü çekiyoruz. Ve artık Happymoons'un bitmiş hali bu. Evet baba, ne yapacağız? <laughs> Evet, ne yapacağız? Ne yaptık? Ne yaptık? Allah mobilyalarımız, kolonlarımız, avizelerimiz,
Evet. Artık evet, sen anlat.
barımız, barımız, barların içleri, tavanlarımız, bahçemiz, bahçeyi sonra çekeriz. Mobilyalarımız, şunun, şunun güzelliğine bakar.
Özellikle karşı mobilyalarımız.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Şuraya bir oturmak istiyorum. Lanet olsun. Mobilyalar vesaire falan her şeyimiz geldi. Ee, söylediğimiz gibi kolonlarımız kaplandı. Şöyle anlatalım babaya başta.
Evet.
Bülent abimiz buranın gizli kahramanıdır.
Evet.
O da bize çok emek verdi. Kolonlarımızı yaptık. Servanslarımızı yaptık. Ondan sonra ara bölmelerimizi işaretliyoruz demiştik. Ara bölmeleri dediğimiz yer bunlar. Ee, şeylerimiz.
Aralarında çiçeklerimiz geldi.
Aralarında canlı, canlı ama canlı bitkileri.
Evet, yapay değil.
Burası bizim o mobilya duvarımız. O hep içi çok güzel dediğimiz mobilya duvarımız bunlar.
Sonra sedirimiz, deri sedirimiz.
Boydan boya.
Ee, masalarımız mermer.
Şuraya kadar gidiyor.
Avizelerimiz tekrar apliklerimiz. Çok güzel eskitme üç tane aynamız.
bire iki.
Aynı şekilde mobilyalarımız. Ee, bitki duvarımız diye söylediğimiz bitki duvarımızı göstereyim. Bitki duvarımız. Burada e, kocaman bir mermer masamız var. Tekrardan e, Chester koltuğumuz var. Güzel bir bitki bahçemiz var. Bitki duvarımızın haricinde mutfağımızın ön tarafında çok güzel ışıklandırmalı, aynalı e, bir mobilya yapacağız demiştik. Aynı şekilde. Bundan sonra artık detaylarını göstereceğim size. E, her şey çok güzel oldu.
Daha iç ve dış bahçemiz var.
Daha ön bahçeyi söylemedik bile.
Evet.
Yani baba ellerine sağlık.
Senin de eline sağlık oğlum. İki ay burada e, bayağı zaman geçirdik.
İnşallah daha nice güzel projeler inşallah.
Güzel oldu inşallah.
Bunu da teslim ettik. Allah'ın izniyle sorunsuz bir şekilde atlattık. İnşallah bir sonrakine.